Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Siz yokken ben bu yani bu kanala başlamadan önce Brawl Stars oynuyordum. Yeah. Bir bakalım bugün ne gelmiş kutulardan. Günlük fırsatlardan bir kutumuz. Bundan da bir şey çıkmaz zaten. Evet, dediğim gibi hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Neler varmış bir bakalım Yıldız dükkanda. Ee, hiç güzel bir şey yokmuş. Ve bir bakalım bundan alsam mı? Tabii ki de alacağım. yirmilik şeyden anladınız. Bugün boss savaşı oynayacağız. Boss savaşı mı? Biz tabii ki de biz tabii ki de şeyle oynayacağız. Sen değil. Uykucu kardeşimizle oynayacağız. Arkadaşlar bu video altı yedi dakika sürebilir, haberiniz olsun. Bugün çektiğim ikinci video olacaktır kardeş. Robot kankamız buldu. Kar kardeş dursana robot abi. Abi özür dilerim abi abi. Abi dur lan. Abi sana vurmaya geldim. Şöyle. Niye geliyorsun? Başka adam yok mu ya? La, ya niye bana vuruyorsun ya? Çok kötü be robotsun sen. Zaten gözü görmüyor. Headshot, headshot, headshot. Stop, stop. Dur. Al. Sen istedin. Lan beni nereden görüyorsun oğlum? Niye bana yürüyorsun? Ayıp değil mi? Ne ayaksın? Benim kardeşim yok ekipilmiş. Hayır. Oha, nasıl ben geldi bunlar kardeş ya? Kaç ne olur kaç. Ama aa, internetim azmış da neyse oynayak. Bir tane Pam kardeşimiz geldi. Rico öl ölmek istiyor gibi gözüküyor. Sen ne ayaksın? Niye yürüyorsun abi? Niye koşuyorsun işte? Lan niye yürüyorsun? Ayıp ayıp sapık. Çekil çekil oğlum çekil. Çekil.
Gel yürü yürü. Fake X, X'te X'te fake. Ya bu ma Efendim. Ediyorum da. Arkadaşlar o, beni oyundan attı. Attı demek ki internetim kötümüş. Ve kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bugün sizinle birlikte Uykucu Sandy bu oyunu tamamlar mı diye düşünmüştük ama Uykucu Sandy'miz yapamadı. Özür dilerim abi diyor. Ve arkadaşlar diğer video videolarımda bütün karakterlerle oynamayı deneyeceğim. Ama sadece beş like gelirse ve videoya bir like, beş abone olursak uzun videolar, bir like gelirse de bütün bütün şeylerle oynayacağız. Karakterlerle uzun video çekeceğiz. yirmi otuz dakikalık video çekeceğiz. Ve arkadaşlar bugün videomuz videomuz bitmiştir. Videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.